Kara dudağa yaslandım, yağmur yağdı ıslandım. Kınamayana dostlar, şeker ile beslendim vay. Kara dudağa yaslandım, yağmur yağdı ıslandım. Dedem için eğitim, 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 dedem için eğitim.
Evet. Ben de şu anda Çanıllı Barajı'ndayım. Geldim. Bak benim oğlum da burada. Gördün mü? Al yazmalı. Yani oğlum demeyeyim, kızım burada al yazmalı. Burada. Manzaram böyle. Bakın şimdi. Aşağı ineceğim birazdan. Siz suyun kenarındasınız, ben dağda mı kalacağım? Manzaraya bak. Ah, torpilim olsa şu tepeyi alsam şurayı. Oraya bir düzeltip bir ev yapsam, bu manzara ayağımın altında olsa. Var mı dünyada benden kralı derim, o zaman çıkarım. İyi bakalım, hadi size iyi eğlenceler. Al yazmalım da burada. Hadi kalın sağlıcakla. Evet, şu anda Alyazmalı'yla geldik. Çanıllı Barajı'nı besleyen şelaleye. Şimdi manzaramızı göstereyim size. Manzaramız böyle. Doğa harikası. Suyumuz akıyor. Ne haber lan? Durumlar nasıl? Deremiz akıyor şakır şakır. Buraya oğlumu getireceğim. Oğlum burada bir stres atsın. Böyle. İşte arkadaşlar. Al yazmalınız olursa her yere gidersiniz. Bak orada. Al yazmalı. Gördün mü?
Evet, şu anda Bayat Barajı'ndayım. Çok güzel bir ortam. Su çok güzel dolmuş. Buna korkunç derecede mutlu oldum. Dayının eve bir bakar mısın? Ay yavrum vay. İşte adam zevk sahibi buna denir. Barajın bendinden su akıyor. Bakın bendini doldurmuş yani. Limitini doldurmuş, bentten akıyor. Benim motora da göstereyim size. Ta nerede? Al yazmalım aşağıda. Buralar böyle yemyeşil. Her yer yemyeşil. Doğa harikası böyle. Bakın. Millet burayı tırmanıyor. Böyle.
Karadı da yaslandım, yağmur yağdı ıslandım. Kınamayana dostlar, şeker ile beslendim. Vay. Karadı da yaslandım, yağmur yağdı ıslandım. Dedem için eğitim, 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 dedem için eğitim.